Çektirip eve getirmiş.
Yapma ya.
Hikayesini anlattı. Garibim be. İçin parçalanır. Sesi de bir güzel. Aynı İbrahim sesi güzel.
İbrahim Tatlıses.
Kim?
İşte o söylediğin İbrahim Tatlıses.
Ha, İbrahim Tatlıses. Bir elinden tutsa vallahi adam olur.
İbrahim Tatlıses'in mi?
Hayır, dangalak, bizimki Ali.
Biz tutalım. Niye biz yapmıyoruz?
Biz mi? Biz donumuzu toparlayamıyoruz.
Yapma be abi. Bize de bir şans ver. Hangi organizatör birini keşfetmek istemez? Senin de için yanıyordur. İbrahim inşaat işçisiydi. Pavyonda başladı, sonunda geldiği yere bak. Kendi kendine mi oldu?
Biz yapamayız. Bir büromuz yok be. İflas ettik ediyoruz.
Niye? Çünkü şöhretli artistimiz yok. Bu çocuğu sen şöhret yapabilirsin. Üstelik Bitlis Alman'a olan borcunu unutma. Askerlik arkadaşı.
Yapabilir miyiz?
Yaparız. Kanadı Kırık organizasyon sunar. Ali Nazik.
Ama ben bu çocuğu bara pavyona verip ziyan ettirmem. Büyük oynamalıyız. Yeni bir ruhla. En büyükten başlamalıyız.
Yapma Nurettin abi, daha ne istiyorsun?
Ya sen beni kazıklıyorsun oğlum.
Kur'an evliya çarpsın kazık dersin ben abiciğim.
Ya bu iskemleye bir şeye benzemiyor. Daha baksana bunun ayakları ne biçimdir.
Çok güzel oldu abi, emin ol.
Ya baksana oğlum, bu malı iyi midir ya? Langır langır sallanıyor.
Vallahi iyi abiciğim ya. Sana yalan mı söyleyeceğim abi?
Yok ya, bu bir şeye benzemez. Bu olmamış, bir boka benzemiyor daha. Ne zaman bir işi becereceksin o zaman benden para alacaksın ha.
Vallahi bu iş iyidir abiciğim.
Nurettin abim iyi değil dediyse iyi değildir de.
He, sıç tutma iskemlene be. Hem bir boktan anlamazsın.
Ben iskemleden acayip anlarım.
Anladım falan yok. Hem benim işimi bana sen mi öğreteceksin ha? 30 yıldır marangozluk yapıyorum ben, anlıyor musun?
Bırak ya, hem kötü iş yapıyorsun.
Sen Muhsin'sin.
Muhsin'im ya. Aslında dinlemek ne kelime. Hemen bu gece başlasın dedi ama ben istemedim. Bende torpil yok. Önce dinlesin, ona göre karar versin.
İşe tam başladık. Bir haber de benden.
Hayrola?
TRT'den bir prodüktör ayarladım. Amatörler programı yapıyor. Ali Nazik televizyona çıkartacak.
Televizyona mı?
Şşş, kimse duymasın.
Televizyona ha? İşte haber bu. Şimdi bizi kimse durduramaz.
Allah seni kahretsin inşallah! Delirdi mi? Ben senin öfkeni lime lime yapmaz mıyım ha?
Anneciğim! Anneciğim!
Gel! Gel!
Sevda Hanım.
Vallahi parçalayacağım!
Sevda Hanım.
Anneciğim!
Yapmayın Sevda Hanım, sinirlenmeyin.
Makyaj malzemelerimle yüzünü gözünü boyamış, bakın şuna! Palyonçolara dönmemiş mi?
Yasemin iyi çocuktur, oyun diye yapmıştır.
Defol içeri!
Dövmeyeceksin ama.
Defol dedim, içeride görürsün! Ellerini yakacağım maşayla! Babana yollayacağım! Babası Almanya'da hapiste. Haberi yok, boşandığımızı da bilmiyor. Yaramazlık yapınca babana yollayacağım seni diyorum, ödü kopuyor. Hiç sevmez babasını, çok da verdi çocuğu pezevenk.
Arap Celal'e bir haber yollamak istiyordum.
Benim patrona mı?
Bu arkadaş onun kulübünde bir gecelik sahneye çıkacak, haberi olsun.
Tabii, Arap Celal size hayır der mi? Beni bile sayenizde işe aldı. Bir telefonla hiç unutur muyum?
Aman estağfurullah, lafım olur Sevda Hanım.
Ben bu gece söylerim. Demek delikanlı şarkıcı ha?
Yok, türkücüyüm.
Daha değil, bakalım, belki, inşallah, deneyeceğiz. İyi günler, yürü hadi.
Geldi. Abi sana bahsettiğim arkadaş.
Efendim, merhaba, buyurun. Bize bu büyük fırsatı bahşettiğiniz için.
Kes tıraşı. Şarkıcı olacak bu mu?
Hayır, şu bıyıklı toparlak yüzlü.
Ayakta mı konuşacağız?
Ha, buyurun. Şöyle buyurun. Ne emredersiniz? Çay, kahve.
Para hazır mı?
Ne parası?
Söylemedin mi?
Söylemedim mi?
Ne söylemedin mi?
Muhsin abicim bu arkadaş.
50.000 lira isterim. Adamın ekranı 50.000'e çıkar.
Vallahi haberim yoktu.
Şimdi var.
Biraz düşünmeliyiz.
İyi düşünün. Size bir dakika mühlet. Sırada 30 kişi bekliyor. Hem de iki misli fiyata.
Tamam da sık boğaz ediyorsun.
40 saniyeniz kaldı.
Tamam. Yanımda bir şeyler olacaktı.
Ne yapıyorsun aptal?
Para istemedin mi? 50.000 lira.
Bari mikrofonla ilan et. Mesleğimle oynamak mı istiyorsun?
Hayır, estağfurullah. Dışarıda verelim.
Hayır. Dışarıda olmaz. Takip ediliyorum.
Tuvalete gidelim.
En iyisi masanın altından ver. Uzat.
Uzattım.
Dur. Kıpırdama. Şimdi tamam.
Şükür bitti.
Parayı saymıyorum. Size güveniyorum. Benden haber bekleyin.
Bir çayımızı içseydiniz.
Hayvan herif. Niye para istediğini söylemedin? Gene ne dolaplar çeviriyorsun? Herif hiç gözüm tutmadı.
Allah çarpsın bir bok yiyorsan Muhsin abi. Herif sağlam, hiç merak etme.
Beş parasız kaldık. Sen biraz para toplamaya çalış. Kimse elini cebine atmıyor bugünlerde. Ben gidiyorum, işim var.
Ya bir türlü ne yaparsan yap.
Seni türkücü yapacağız diye yakında ocağımız batacak.
Yok tamam, morukları yollamam. Sen bizim avansı geciktirme. Hadi aslan abim. Dansöz de bulacağım sana. Muhsin abim duymasın.
Efendim nasılsınız? Sizi çok iyi gördüm. Ben de iyiyim hamdolsun. İşler bildiğiniz gibi. Sizin zamanınızın keyfi yok ama idare ediyoruz işte. Yeni birini bulduk. Türkücü bir çocuk. Ali Nazik. İyi biri. Elinden tutmaya karar verdim. Ünlü bir gazinocu dinleyecek, TRT ile de anlaştık. Bakalım. İnşallah. Tabii gene de nerede eski şarkılar, şarkıcılar, türkücüler? Siz sahnedeyken çıt çıkmazdı. Kaç defa evden kaçtım sizi dinlemek için. Kaç defa dayak yedim filmlerinizden döndükten sonra. Mikrofonu ne güzel tutardınız. Ne güzel okurdunuz. Nereden sevdim o zalim kadını. Hakkı Derman, Şerif İşlü, Şükrü Tunar, Selahattin Pınar, Yorgo Bacanos ve siz. Belki de sizin yüzünüzden bu işi seçtim. Belki de sizin yüzünüzden hep bekar kaldım.